Değerli arkadaşlar, yani mahkemenin nihayetinde
TBMM Başkanı Numan Kurtulmuş, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e iade-i ziyarette bulundu. Ziyaretten sonra açıklamalarda bulunan Özel, Ogün Samast'ın tahliyesine tepki gösterirken, Kurtulmuş ise infaz sistemimizle ilgili belki yeni bir düzenlemeler lazım. Bütün bunlar bizim yargı sistemimiz içerisinde yeniden gözden geçirilmesi gereken hususlar olduğunu ortaya koyuyor. Bunları kamuoyu vicdanını dikkate alarak yeniden gözden geçirilmesi kanaatindeyim dedi.
değerli arkadaşlar, yani mahkemenin nihayetinde verdiği bir karar var ve ortada bu özellikle şartlı tahliye ile ilgili daha evvel reddedilmiş olan bir durumla karşı karşıyayız. Öncelikle tabii burada da infaz sistemimizle ilgili belki yeni düzenlemeler yapılması lazım. Yani ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alan birisi yaştan dolayı bu cezası belli bir süreye indirilmiş ve ondan sonra da maalesef iyi hal uygulaması dolayısıyla dışarıya çıkarılmış. Bütün bunlar bizim yargı sistemimizde de yeniden gözden geçirilmesi gereken hususların olduğunu ortaya koyuyor. Bunları kamu vicdanını da dikkate alarak yeniden gözden geçirilmesi kanaatindeyim.